Evet, bugün 10 Muharrem 1445 Muharrem'in 10. günü Aşure günü. Hocam sorular var konuyla alakalı.
Evet efendim.
Sohbetinizi de dinlemek isteriz. İsterseniz sorulardan başlayarak sohbetinize başlayalım.
Tabii efendim.
Sorulardan yola çıkarak sohbetinizi dinleyelim. Bakalım izleyicilerimiz neler sormuşlar bugünle ilgili.
Hocam selamünaleyküm. Hayırlı cumalar, hayırlı programlar. Hocam benim annem her sene aşure yapmaya çalışıyor imkanı olduğu sürece. Ama bu sene yapamayacak gibiyiz. Ama annem yapamazsak günah gireceğimizi söylüyor. İlla o aşure kazanı kaynayacakmış evde. Acaba annem korkularında haklı mı? Gerçekten aşure yapmazsak günah girer miyiz? Cevabınızı bekliyorum. İyi yayınlar.
Soru: annem her yıl aşure yapmazsam günaha girerim. Evde o aşure kazanı kaynayacak, yoksa evin bereketi kaçar diyormuş.
Evet. Yani öyle değil de ama sevgili Peygamberimizin şöyle bir hadis-i şerifi var. Aşure günü bereket için eve erzak alın. Ya bu doğru, yani evdeki şeyi bollaştırın o gün. O berekete sebep olur buyurmuş sevgili Peygamberimiz.
Yani bugün alışveriş yapmak, eve alışveriş yapmak berekete vesile olur.
Alışveriş, evdeki şeyi biraz artırmak, bollaştırmak. İşte annemiz bunu duymuş demek ki.
Evet.
Bunu duymuş illa, ama bak farz değildir, vacip değildir. Yapamayacaksa kendisini zorlamasına gerek yoktur. Bak milletimizin bu kültürü olmuştur. Aşure gününde aşure çorbası yaparlar. Konu komşu, hısım akraba onlara da dağıtırlar. Yani sevgili Peygamberimiz ya Ebu Zer, çorba pişirdiğinde suyunu biraz fazla koy, komşuna da ondan ikram et. Yani bizim gurbetçilerimiz Muhsin Bey Avrupa'da aşure çorbası yapıyorlar. Alman komşusuna, İtalyan komşusuna da hediye ediyor.
Evet. Evet. İkram ediyor.
Onlar da nedir bunun anlamı ne <laughs> diyorlar. Memnun da oluyorlar. Güzel, tatlı, sağlıklı olduğunda da şüphe etmiyorlar. Memnuniyetle kabul ediyorlar.
Evet.
Teşekkür ediyorlar yani. Evet.
Kim aşure günü işte ailesine bol yiyecek alıp yedirirse, eve götürürse o yıl bolluk içinde geçer. Buna inanıldığı için bu yapılıyor demek ki.
Böyle oluyor.
Evet.
Ama tabii eğer gücü yetmiyorsa illa da bunu yapacaksın demek doğru değildir ya.
Peki yine bir aşure sorumuz var. Görelim.
Evet efendim.
Hocam merhaba, benim bir sorum olacak. Aşure gününe matem günü diyorlar. Matem sürecince bıçağa ve kesici aletlere el sürülmez, kurban kesilmez ve et yenmez. Matem boyunca hiçbir canlıya eziyet edilmez. Bunun bir dini dayanağı var mıdır hocam? Ben bunu merak ediyorum ama şimdiden iyi yayınlar, hoşça kalın.
Evet.
Yani aşure gününe matem günü dememiz doğru değildir. Yani bakın aşure gününde İnsanlık tarihinde mutluluk veren olaylar yaşanmıştır. Adem Aleyhisselam'ın tevbesi kabul edilmiştir. Musa Aleyhisselam Firavun'un zulmünden kurtulmuştur. Yunus Aleyhisselam balığın karnından, deniz dalgaları arasından selamet sahiline kavuşmuştur. Nuh Aleyhisselam tufanlardan kurtulmuş. Eyüp Aleyhisselam hastalıklardan şifaya olmuştur. Sevgili Peygamberimizin hicreti de yine bu ayla ilgilidir. Bunun yanında ama yürek yakan bir olay da olmuştur. Hazreti Hüseyin Efendimizin şehadeti bu ayda olmuştur.
Bu ayda, Muharrem ayında.
16 Muharrem'de olmuştur. Elbette bundan dolayı yüreğimiz yanar ama İslam'da matem 3 gündür. 3 günden sonra devamlı yıllar boyu matem, bu doğru değildir. Hele ona kin tutmak, siz yaptınız, tarihte böyle bir şey olmuş. O olanı yapanı bir müminin tasvip etmesine elbette imkan yoktur. Ama hani bizim büyüklerimiz diyor ki bir kan ki elin bulaşmamış, dilin de bulaşmasın.
Bir kan ki elin bulaşmamış, dilinde bulaşmasın.
Elin bulaşmamış, dilin de bulaşmasın.
Bu konuyla alakalı.
Tabii ya. Yani durmadan elbette bu sefer kin tutmaya, kim Müslümana kin tutmaya başlıyoruz. Bu da yanlış oluyor. Bakın bizim işte kültürümüzde aşure gününde aşure çorbası çeşit çeşit gıda maddelerinden oluşuyor değil mi içerisinde?
Hocam şimdi önümüzde var işte neler var?
Ya
İçinde kayısısı var, inciri var, fındığı var, buğdayı var, narı var, fasulyesi var.
fındık var, fasulyesi var, nohudu var. Ya yani evet.
Hocam şöyle söylenir. Nuh Aleyhisselam, Nuh Peygamber bu büyük tufandan sonra karaya ayak bastığında elinde kalan son malzemeleri toplatmış.
Evet. Evet.
Demişler ki işte böyle bunları bir çorba yapalım.
Evet. Doğru.
Doğru mu bu kaynak?
Yani bu kesin, ben kesin böyle olduğunu diyemem ama bizim milletimiz böyle yapmış.
Aşurenin kaynağı.
Buradan şu mesaj çıkıyor. Bakın çeşitli gıda maddeleri bir araya gelince tatlı bir çorba, aşure çorbası meydana geliyor.
Evet.
Millet olarak biz de birliğimizi, dirliğimizi korumalıyız. İşte o zaman başarılı oluruz, mutlu oluruz.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.